Okay, let's go.
Bu videoda sizlere Vozol'un 7000 çekimlik modelinin likit dolumunu anlatacağım. Burada açmaya çalışıyorum likit doldurmak için alt bölmesini. Fakat açılmıyor. O yüzden manyetolu çakmakla bunu ısıttıktan sonra rahat bir şekilde açabiliyorsunuz. Çok rahat açılıyor o zaman. Fakat dikkat edin, çok fazla ısıtmayın çünkü yakarsınız malzemeyi, erir. Açtıktan sonra da içindeki o plastiği çıkartırken çok sivri malzemeler kullanmayın, bastırmayın üzerine. Yoksa delersiniz. Deldikten sonra da likit sızıp pilinize zarar verebilir, patlamaya neden olabilir cihazınızın. Burada sağ taraftaki şey de elektronik sigaralarda coil dediğimiz bölüm, likitin ateşlenmesini sağlayan yer. Burada yapılan en büyük yanlış, çıkarttıktan sonra üstünden likitleme yapımı. Bu önerilmiyor çünkü çok fazla alta gitmediği için likit. Doldurduğunuzu sanıyorsunuz fakat dolum gerçekleşmiyor. Böyle çıkarttıktan sonra görerek likit dolum işlemini böyle yaparsanız daha sağlıklı olur, daha iyi olur. Buradan sonrasını dolum yerini hızlandıracağım. Önemli yerlerde tekrardan konuşacağım. Doldurduktan sonra belirli bir süre bekledikten sonra tekrardan takmaya başlıyorum. En dikkat edeceğiniz yer burası. Pil bölümünü takarken silikon bölümünün oturduğunu emin olun. Oturduğundan emin olun. Çünkü eğer tam oturmazsa likit sızıp pilinize hasar verebilir. Cihazınız patlayabilir, çöp olabilir. Bu yüzden en önemli bölüm burası. Kenarlarından bastırın. Çünkü ortalarından bastırdığınız zaman plastiğin kalın olmadığı yerler oralar. Ortasından bastırınca bastırdığınız şey ortayı delebilir.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.